Evet, merhabalar, iyi günler. Bugün Mobile Legends Bang Bang'in 4 gün önce falan yayınladığı Instagram'da bir içerik var. Ve çok güzel içeriği oluşturmuşlar. Bu içerikte ne anlatıyor? Erken oyunda ne yapılır? Orta oyunda ne yapılır? Lord alınca ne yapılır? Lord nasıl ittirilir? Lord nasıl karşılanır? Gibi gibi birçok bilgi var faydalı. Bunlara gelin hep beraber bakalım. Tabi derseniz ki ben Mystic Zafer'im zaten birader, bunlara ihtiyacım yok. Videoyu direkten geçebilirsiniz. İlk içerinde diyor ki minyon altını, exp koridorunda ne kadar öldürürseniz minyonun exp kazanırsınız. Altın koridorunda öldürürseniz kaç tane kazanırsınız gibi içerikler. İyi ki bu yani çok da olmasa da olurmuş falan. İkinci sayfasında son vuruş atmakla ilgili bilgiler vermişler. Minyonun son vuruşunu, bence bu çok yararlı bir bilgi. Son vuruş atarsanız %28 daha fazla altın veriyor. Ancak XP'te vermiyor. Yani yanında dursanız da minyonun her türlü alıyorsunuz. Ama son vuruş atarsanız altına %28 öne geçeceksinizdir. Bu 4. ve 5. artık minyon dalgasında çok büyük fark oluşturur. Yani lane'i kazandırır resmen. Son vuruşlar cidden önemli. Burada ise koridor dondurmadan bahsetmiş. Koridor dondurma da önemli etkenlerden bir tanesi. Rakibin altın ve exp kazmasını yavaşlatır. Tabi Zink'i de yavaşlıyor mantıken. Ama şöyle bir şey var. Eğer siz tankımsı bir şampiyonsanız zaten geç kasılacağınız için karşıda eğer Dyrroth gibi bir şampiyon varsa, minyon biçebilen bir karakter varsa karşınızda, eğer bu şekilde koridoru dondurursanız o hem diğer lane'lere baskına gidemez hem de jungle'ından geri kalır. Size iyi bir artı sağlar. Bu da bunu anlatmak istemiş burada. Şimdi burada da rakibiniz düşük HP'li ve kule altında. Burada yapmanız gereken diyor ki minyonları <laughs> kule altına kadar dayamayın. Geride kalsın. Son vuruşlarını atın. Kendi minyonlarınızı da karşı tarafı minyonlarına öldürtürün ki o da altın ve exp kazanamasın diyor. Zaten burada da genelde bizim ormancı gelir. İki kişi birden kule altına alır çıkarız gibi. Burada diyor ki sen güçsüzsün, karşı taraf daha güçlü, geride kal biraderim diyor. Yani adamla ortada savaşma veya ileriye taşıma. Yani adam seni itlik yapar, kendi kulesine doğru çeker ve burada verebilirsin diyor kili. Yani ormancı gelir, iki kişi birden seni alır çıkabilir diyor. Bunu en çok gördüğüm yer ADC'lerde. ADC önde kalıyor. Ormanla beraber karşı ADC geldiğinde direkt ölüyor ve genelde suçu da supa atıyor. Yanlış bir şey, diyor ki geride kal. Bu çok yapılan bir şey, bak buna dikkat edin yani. Arada da dördüncüde de ufak ufak dürtün demek istiyor. Bence gayet mantıklı ve yararlı bir bilgi.
Burada da diyor ki koridoru dondurmaya müsait lane'ler. Ne bileyim altın dondurulur, exp dondurulur ama orta koridor dondurulmaması gereken bir lane. Niçin? Çünkü genelde orta koridorlar altın ve exp koridoruna sürekli baskına giden koridorlar olduğu için orta koridorda öyle kazık gibi beklenmemesi gerekiyor. Eğer beklenirse ne oluyor? Karşı genelde mid gidiyor altın koridoruna baskın atıyor, XP koridoruna baskın atıyor ve oyunu vermeye neden oluyor. Bu bakımdan altın koridoruna oynayacak kişi hızlı bir biçimde farmını yapıp yardıma gitmeli. Önden almak, eğer <laughs> dediğim gibi hızlı farm yapıyorsanız önden alırsanız jungle rotasyonunu da hızlı bir biçimde yaparsınız. Yani karşıdaki tankımsıysa birazcık daha önden almaya özen gösterin demek istiyor orada. Burada ne diyor? Canı düşük minyonla kule açmak. Burada da ufak bir bilgi vermiş. Tankınız biraz kuleyi tanklasın. Az olan canla minyonlarıyla kuleyi alabilin demek istiyor. Bence maçta aşırı öndeyseniz tüm koridorların dondurulması. Bu da çok önemli bir şey. Genelde önde de olsak arkada da olsak ne kadar şey varsa ta adamın base'ine kadar dayamaya çalışıyoruz. Ya öndesin arkadaş zaten, bırak adamları biraz öne doğru gelsinler. Sonra tüm adamları süpür. Sonra ittirmeye devam et. Yoksa tek türlü zaten minyon dalgaları sürekli base'e kadar gittiği için adamlar base'de sürekli kasılıyor. Ve oyun kaybına kadar gidebiliyor bu hata. Yani dikkat edelim. Sonra Lord'la ilgili bir gönderi var. Bu farklı bir koridordan ittirebilirsiniz falan diyor ama ışından alması gerekiyor tahminen. Birininki direkt girip 5 vs 5 atın, diğerleri 5 vs 4 kalsın gibi bir şey üstteki. Alttaki üçlü koridor ittirmesi. Eğer bunu zaten oyunda uygulayabilirseniz direkt oyunu kazanırsınız. Lord'u aldıktan sonra diyor 3 koridordan eşit bir biçimde ittirin ki Lord'u süper minyonlarla beraber base'i kolaylıkla alınabilirsin diyor. Yoksa tek Lord'la beraber gidildiğinde genelde Lord'u indirmek basit oluyor. Sonuncusunda ise şunu demiş: Lord'u ittirmeye karşı savunma. Genelde Lord alınır, üstüne minyonlar temizlenir. Genelde Lord kafa atmadan önce öldürülmeye çalışılır. Mantıken bu yani. Normalde bizimkiler ne yapar? Gider Lord'la beraber TF atmaya çalışır, <laughs> adamları öldürmeye çalışır. Ya ölürsün ya öldürürsün mantığıyla genelde oyun kaybedilir Lord'dan sonra. Bence gayet güzel açıklamışlar Mobile Legends olarak. Güzel bir içerik, yararlı. Herkese iyi günler, iyi oyunlar diyelim. Bence böyle Mobile Legends'ın içeriklerini okumalısınız.